Merhaba sevgili arkadaşım, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldin. Sizinle isim çekim eklerini işledik. Sırada fiil çekim ekleri var. Fiil çekim ekleri kip ve kişi eklerinden oluşuyordu. Şimdi kip eklerini göreceğiz sevgili arkadaşım. Kip eklerini işlerken kişi eklerini de burada halletmiş olacağız. Peki kip ekleri kendi içerisinde haber kipleri ve dilek kipleri olarak ayrılacak. Haber kipleriyle başlıyoruz sevgili arkadaşım. Görülen geçmiş zamanla başladık haber kiplerinden. Görülen geçmiş zaman aynı zamanda bilinen geçmiş zaman olarak da karşına gelebilir. Ekim nedir? D, di, du, dü veya ses olayına uğrayarak t, ti, tu, tü şeklinde de karşına çıkacaktır. Bunu sakın unutma. Peki bir fiilin çekimlenmesi ne demek? Arkadaşlar Türkçemizde altı kişimiz var. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bir fiili altı kişiye göre çekebilirim. Yedinci kişiyi aramam. Ben demek birinci tekil kişi demek. Sen demek ikinci tekil kişi demek. O demek üçüncü tekil kişi demektir. Biz birinci çoğul kişi, siz ikinci çoğul kişi, onlar da üçüncü çoğul kişidir arkadaşım. Bunu sakın unutma. Sana soru kökünde yukarıdaki altı çizili fiil hangi kip ve kişi ekini almıştır şeklinde bir soru sorabilir veya şöyle de diyebilir. Yukarıdaki altı çizili fiil görülen geçmiş zaman üçüncü tekil kişiyle çekimlenmiştir şeklinde soru da gelebilir arkadaşım. O yüzden bunun ismini bilmek zorundasın. Peki geldik okumak fiiline sevgili arkadaşım. Bakın okumak fiilini bu altı kişiye göre çekimledim. Burada hem kip ekini hem de kişi eklerini rahatlıkla gördük arkadaşlar. Okudum dedim. Okuyan kim? Ben. Okumak fiiline görülen geçmiş zaman ekini ekledim. Aynı zamanda neyi getirdim? Birinci tekil kişi ekini getirmiş oldum. Okudum dedim. Görülen geçmiş zaman ekini ekledim. Neyi getirdim? Birinci, pardon, ikinci tekil kişi ekini eklemiş oldum. Çünkü sen okudun diyorum. Okudu dedim. Bakın buraya dikkat edin. Okumak fiilini yine görülen geçmiş zaman ekine ekledim ama üçüncü tekil kişinin eki yok arkadaşım. Üçüncü tekil kişinin eki yok. Ne zamana kadar bu eki görmeyeceğim? Emir kipine kadar üçüncü tekil kişinin eki yoktur. Bunu sakın unutma. Emir kipine kadar üçüncü tekil kişinin ekini görmeyeceğiz. Peki geldim yine okumak fiiline görülen geçmiş zaman artı neyi ekledim? Birinci çoğul kişi ekini ekledim. Okumak fiiline görülen geçmiş zaman artı neyi ekledim? İkinci çoğul kişi ekini ekledim. Görülen geçmiş zaman Artı üçüncü çoğul kişi ekini ekleyerek okumak fiilini altı kişiye göre çekmiş oldum sevgili arkadaşım. Peki cümlede karşına çıkar, çıkarsa ne olacak? Cümlede karşına çıkarsa e, rahatlıkla fiili bulacaksın. Fiilin üstüne gelen kip ve kişi ekine bakacaksın. Bu kadar sevgili arkadaşım. Bakın size bir ne yazdım? Reyhan Karaca'nın o güzel parçasından e, iki mısra yazdım sevgili arkadaşlar. Reyhan Karaca dedi ki sevdik sevdalandık, kör düğümle bağlandık dedi. Sevmek. Sevmek fiili neyi aldı? Görülen geçmiş zaman ekini aldı. Görülen geçmiş zaman eki artı neyi aldı arkadaşım? Birinci çoğul kişi ekini aldı. Sevdalandık dediği sevdalanmak fiili yine görülen geçmiş zaman ekini aldı. Artı neyi aldı? Birinci çoğul kişi ekini almış oldu. Kör düğümle bağlandık dedi. Bağlanmak fiili yine görülen geçmiş zaman ekini aldı. Artı neyi aldı sevgili arkadaşım? Birinci çokluk kişi ekini almış oldu. Sadece cümlede veya e, paragrafta kişi ve kip ekini bulabilmek için bir fiile bakmam gerekecek. Bunun dışında herhangi bir şeye bakmam gerekmeyecek arkadaşım. Peki duyulan geçmiş zamanla devam ediyorum. Duyulan geçmiş zaman ekimiz mışmış, başka bir versiyonu yok. Mış mış muş muş şeklinde karşıma gelecek. Ama şunu unutma, duyulan geçmiş zaman belki soru köklerinde öğrenilen geçmiş zaman olarak da karşına gelebilir. Atanmak fiilini sizin için çekimledim altı kişiye göre sevgili arkadaşım. Biliyorum aranızda atanmak isteyenler de var. İnşallah gönlünüze göre olur her şey. Peki atanmışım dedim. Sanki haberim yok. <laughs> İnşallah haberiniz olmadan atanırsınız diyormuşum. Atanmışım dedim. Evet, duyulan geçmiş zaman ekini koydum. Sanki bir yerden duyuyormuşum gibi. Ve neyi koydum sevgili arkadaşım? Birinci tekil kişi ekini koydum. Yine atanmak fiiline mışmış ekini, yani duyulan geçmiş zaman ekini getirdim. Atanmışsın dedim. İkinci tekil kişi ekini koydum. Yine atanmak fiilini mışmış ekini getirdim. Yani duyulan geçmiş zaman ekini getirdim. Fakat yine neyi gördüm sevgili arkadaşım? Üçüncü tekil kişinin ekinin olmadığını gördüm. Peki cümlelere geçelim. Cümlelerde nasıl bulacağız? Babamı parkta görmüşler. Görmüşler yüklem, doğru değil mi? Görmek bir fiil arkadaşım. Fiil. Ki peki neye gelir? Fiile gelir. Görmüş dedim. Buradaki muşmuş ne olur arkadaşım? Duyulan geçmiş zaman. Duyulan geçmiş zaman oldu. Peki buradaki larlar ne oldu sevgili arkadaşlar?
Üçüncü çoğul kişi oldu. Çünkü onlar görmüşler. Bunu hemen anneme yetiştirmişler. Vay vay vay. Yetiştirmek fiili yine yetiştirmek fiildir. Yetiştirmek fiili ne aldı sevgili arkadaşım? Mış mış, duyulan geçmiş zaman ekini aldı. Kimler yetiştirmiş? Onlar yetiştirmiş. Üçüncü çoğul kişi ekini almış oldu bu fiilim. Zavallı adamın hiçbir şeyden haberi olmamış. Bakın olmamış dedim. Ol fiildir. Mame olumsuzluk eki. Aynı zamanda ne almış sevgili arkadaşım? Duyulan geçmiş zaman kip ekini aldı. E peki burada bir kişi ekim var mı? Hayır, yok. Kişi ekim yok sevgili arkadaşım ama ben her zaman burada bir kişi eki olduğunu kabul edeceğim. Çünkü ne demiştim size sevgili arkadaşlar? Üçüncü tekil kişinin ekini emir kipine kadar görmeyeceğiz. Eğer sana soru kökünde derse, e, işte bir fiil verip derse bu fiil e, üçüncü tekil kişiye göre çekimlenmiştir derse ekini göremeyeceksin, haberin olsun. Ekini göremesen de var kabul edeceksin. Bu fiilim üçüncü tekil kişiyle çekimlenmiştir. Anlaştık mı? Bunu sakın unutma. Görmesen de var olduğunu bileceksin. Şimdiki zaman eki yor eki ama biz bunu genel olarak yor biliyoruz. Makta mekte ekinin de şimdiki zaman sağladığını kesinlikle unutmayın sevgili arkadaşlar. Fiilime ne gelecek? Yor kip eki gelecek. Üstüne ne gelecek? Kişi eki gelecek arkadaşlar. Peki yazmak fiiline neyi getirdim? Yor şimdiki zaman ekini getirdim. Kim yazmış? Ben yazmışım. Birinci tekil kişi. Yazıyorsun dedim. Yine yazmak fiiline yor şimdiki zaman ekini getirdim. Kim yazmış? Sen yazmışsın. İkinci tekil kişi. Yazıyor dedim. Yazmak fiiline yor şimdiki zaman ekini getirdim. Ama kişi ekini göremiyorum. E göremiyorsam sevgili arkadaşım bu neydi? Üçüncü tekil kişiydi. Bunu unutmayacağız. Makta mekte'ye göre çekimledim diğerlerini. Yazmaktayım, yazmaktayız dedim. Yazmakta, makta, mekte şimdiki zaman ekidir. Kim yazmakta? Biz yazmaktayız. Birinci çoğul kişi eki. Yazmaktasınız dedim. Yazmak fiiline şimdiki zaman ekini getirdim. Kim yazmakta? Siz yazmaktasınız. İkinci çoğul kişi eki. Yazmaktalar dedik. Yazmak fiilini yine şimdiki zaman ekini getirdim. Kim yazmakta? Onlar yazmakta. Üçüncü çoğul kişiyle çekimlenmiş oldu. Peki sevgili arkadaşlar, bakın buraya bir dörtlük yazdım ama bu dörtlüğü dinlememiz gerekiyor bence. Buyurun birlikte dinleyelim. Ben de bir nefes alayım.
Duyanlara, duymayanlara Soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum çok. Seviyorum, seviyorum, seviyorum çok.
Bence araya böyle güzel parçalar koymak iyi oluyor sevgili arkadaşlar. Peki Cengiz Kurtoğlu'nun söylediği bu güzel şarkıda nelere dikkat edeceğim? Fiilleri bulacağım. Duyanları, duymayanları, bunları geçtim arkadaşlar. Adam diyor ki ben onu seviyorum diyor. Bakın sevmek fiili. Sevmek fiili niye aldı? Yor şimdiki zaman ekini aldı. Şimdiki zaman eki. Seviyorum diyor. Kim seviyor? Birinci tekil kişi seviyor. Yine demiş arkadaşlar seviyorum. Yor şimdiki zaman eki. Kim seviyormuş? Birinci tekil kişi seviyor. Bunları artık söylememe gerek yok. Seviyoruz arkadaş. Başka da bir şey yok. Anlaştık mı? Fiili buluyorum. Fiile gelen kip ve kişi ekini tespit ediyorum. Yapacağım şey bu ama ekleri ezber, ezberlemem lazım. Başka türlü olmayacak arkadaşım. Yani yor ekinin şimdiki zaman eki olduğunu, makta mekte ekinin şimdiki zaman eki olduğunu bilmek zorundayım. Geniş zaman, geniş zaman ar erle yapılır. Bir fiilin genel olarak her zaman yapılabileceğini gösterir sevgili arkadaşlar. Peki geniş zaman ar er dedim. Başka versiyonları çıkabilir karşıma. Mesela ur, ür, ır, ir şeklinde karşıma çıkabilir. Sorun değil arkadaşım. Peki bulmak fiiline neyi getirdim? Bulmak fiiline geniş zaman ekini getirdim. Kim bulmuş? Birinci tekil kişi bulmuş. Bulursun dedim. Kim bulur? İkinci tekil kişi bulur. Bulur dedim. Bakın yine geniş zaman ekini getirdim fakat üçüncü tekil kişi ekim yok sevgili arkadaşım. Anlaştık mı? Ama yine bu fiil üçüncü tekil kişiye göre çekimlenmiştir diyeceksin. Bunu sakın unutma. Buluruz dedim. Yine geniş zaman ekinin üstüne ne geldi sevgili arkadaşım? Kim bulurmuş? Biz buluruz. Birinci çoğul kişi ekini getirmiş oldum. Bulursunuz dedim. Bulmak fiiline getirdiğim geniş zaman ekinin üstüne neyi getirdim sevgili arkadaşım? İkinci çoğul kişi. Çünkü siz bulursunuz dedim. Bulurlar. Kim bulurlarmış? Onlar bulurlar. Üçüncü çoğul kişi ekiyle çekimlemiş oldum. Peki burada da bence bir es verelim sevgili arkadaşlar. Şu güzel parçayı dinleyelim derim.
Bilir mi yerime gelen kıymetini bilir mi? Bu insan cennette Mevla'ya küsen değil mi? Benim gibi koklar mı derinden? Bilir mi yerime gelen kıymetini bilir mi? Bu insan cennette Mevla'ya küsen değil mi? Benim gibi koklar mı Bir ömür boyunca doyar mı?
Evet, çok güzel bir parça, çok severim. Peki Tantaşçı diyor ki bilir mi diyor. Bilir mi? Bilmek fiiline neyi getirdim sevgili arkadaşım? Bilmek fiiline ır, ir geniş zaman ekini getirdim. Geniş zaman. Ama gördüğünüz gibi bu ekin bir kişi eki var mı? Hayır, yok. Yani geniş zamanın üstüne herhangi bir kişi eki gelmemiş. Gelmiyorsa, görmüyorsan bir kişi eki, bu nedir arkadaşım? Her zaman üçüncü tekil kişidir. Bunu unutma. Diğerlerini sen kendin yapabilirsin. Peki şuna bakalım. Şuna bakalım sevgili arkadaşım. Bakın. Doymak fiiline ne getirdim? Ar, er geniş zaman ekini getirdim. Geniş zaman. Ama üstünde herhangi bir kişi eki yok. Yoksa sevgili arkadaşım bu nedir? Her zaman üçüncü tekil kişiyle çekimlenmiştir diyeceğim. Bunu sakın unutmayın sevgili arkadaşlar. Üçüncü tekil kişinin eki yoktur, göremem. Ne zamana kadar göremeyeceğim? Emir kipine kadar göremeyeceğim. Peki bir aman dikkat geldi. Bu çok önemli. Aman dikkatlere dikkat etmemiz gerekiyor. Geniş zamanın olumsuzunu Ö S Y M çok sever. Geniş zamanın olumsuzu fiilin üstüne gelen ma ya da maz olumsuzluk ekiyle yapılır. Örneklerine bakalım sevgili arkadaşım. Gözlerim görmez senden başkasını dedim. Bakın fiilim neresi? Görmez. Doğru değil mi? Peki görmez fiilini şuraya yazıyorum. Görmez. Ben nasıl bulacağım geniş zaman olumsuzunu? Bu görmezi neye çevireceğim? Olumluya çevireceğim. Olumlusu nedir? Görür. Görmek fiili neyi aldı? Geniş zamanı aldı. Geniş zamanın geniş olumlu diyorum. Geniş zamanın geniş olumsuz diyorum. Yani karşına maz, mez ya da mame çıkarsa bir onu olumluya çevir. Ancak öyle bulursun geniş zamanın olumsuzunu sevgili arkadaşım. Peki senden başkasını sevmem dedim. Sevmek fiili. Sevmem. Sevmek fiili neyi aldı? Olumsuzluk ekini. Burada ne var arkadaşım? Birinci tekil kişi eki var. Peki ben bunu olumluya çevireyim. Sev, er, im dedim. Ar, er neydi? Geniş zaman. Olumlu. Bu da nedir sevgili arkadaşım? Geniş zaman. Olumsuz.
Anlaştık mı? Olumsuzu olumluya çevirmem gerekecek ki ne yapayım? Geniş zaman olumsuzunu bulayım. Tutmam kimsenin elini dedim. Tutmam fiilini de şuraya yapayım. Tutmak fiiline mame olumsuzluk eki, yani geniş zamanın olumsuzu geldi çünkü fiile geliyor. Ve kişi ekini getirdim. Tutarım desem, tut, ar, ım desem geniş zamanın olumlusu, geniş zamanın olumsuzu karşıma çıktı ve her ikisinde birinci tekil kişiyle çekimlemiş oldum. Geldik gelecek zamana. Gelecek zaman önemli sevgili arkadaşım çünkü karıştıracağım bir ek olacak. E, fiilimsi eklerine geldiğimizde buna değineceğim sevgili arkadaşlar. Gelecek zaman eki fiilin üstüne gelen acak ecek ekidir. Peki gelecek zaman ekini gelmek fiiline getirdim. Ve bunu neyle çekimledim? Birinci tekil kişiyle çekimledim. Yine gelecek zaman ekinin üstüne ikinci tekil kişi ekini ekledim. Yine gelecek zaman üstüne neye ekledim? Üçüncü tekil kişini ekledim. Yine göremiyorum sevgili arkadaşım. Artık bu olayı çözdüğünü düşünerek bunları biraz hızlı geçmeye çalışıyorum. Bunları siz yaparsınız diye düşünüyorum. Geldik neye? Ee, burada bir es verelim. Bu parçayı da dinlemenizi isterim sevgili arkadaşlar. Sonra ne yapalım? Bu parçanın fiillerine bakalım.
Kim olursan ol senin adın eski sevgilim kalacak. Kalbine sor beni, sor hadi yarın geç olacak. Sebepler bul bana, yalanlar kur hadi ancak. Önce kendini affet, ben seni affettim.
Evet, bu parça da çok anlamlı ve güzel bir parça. Peki gelelim bu parçanın fiillerine. Bu fiiller ne almışlar? Kim olursan ol senin adın eski sevgilim kalacak dedi. Bakın kalacak fiili. Kalmak fiili acak ecek ekini aldı. Ama kişi ekini yine ne yapmıyorum arkadaşım? Göremiyorum. Kalmak fiili gelecek zaman ekini aldı. Eğer kişi ekini göremiyorsam bu neydi sevgili arkadaşım? Üçüncü tekil kişiydi. Bunu kesinlikle unutmayacağım. Olacak dedi. Oo. Olmak fiili sevgili arkadaşlar yine acak ecek ekini aldı ama yine neyi göremiyorum? Üçüncü tekil kişi ekini göremiyorum. Peki. Geçtim. Bakın şunu da yapabilir miyiz sizinle? Bence yapabiliriz. Af Fet tim dedim. Arkadaşlar bakın bu versiyonunu da görebilirdik. Neyin görebilirdik? Ee, bilinen geçmiş zamanın görebilirdik sevgili arkadaşlar. Bu neydi? Bilinen geçmiş zaman kaçıncı kişiye göre çekimlendi? Birinci tekil kişiye göre çekimlenmiş oldu. Güzel oldu. Bunu da burada halletmiş olduk. Başka bir versiyonu karşıma çıkmış oldu. Peki sevgili arkadaşım, buraya kadar neyi işledik? Ee, haber kiplerini işledik. Dilek kipleriyle görüşmek üzere.